Merhaba arkadaşlar, Oynu YoruzTR'den ben Furkan. Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Girelim dünyamıza. Gece oldu arkadaşlar, ben biraz ilerledim. Siz yokken neler yaptım şimdi. Onlara bakalım bir tane. Arkadaşlar gittim odun kestim, bayağı bir odun kestim. Hani böyle bayağı kestim işte. Sonra işte bu kadar şey var, cam falan var. İki tane yün var hala. Bir tane yün hala bulamadım. Torç yaptım, bayağı bir torç yaptım şu odunları ısıtarak arkadaşlar. Elimde de hala 8 tane var. Hala şu koyunların yününü arıyorum, hala bulamadım. Hani bayağı bir gittim, gezdim yerlere. Ama yok yani. Nereden bulabileceğimi söyleyen arkadaş. Çünkü şeyden yani dünyayı infinite olarak yarattım. Pardon, old olarak yaptım yani dünyanın şeyini. Hani o yüzden de bulamıyorum, bilmiyorum ama hani deneme amaçlı bir tane daha dünya açtım. Onda da aynı şey oldu. Hani bir tane domuz buldum sadece, koyun bulamadım. Sebebi ne acaba arkadaşlar? Bilenler varsa yoruma yazmayı lütfen unutmasın. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ne yapabiliriz? Bu arada canavarlar da spam olmuyor. Onu da söyleyeyim. O niye onu da bilmiyorum. Şunu sandığa koyalım. O tahtalar dursun. Lazım olabilir. Şöyle gidelim. Yani nasıl da olsa hayvanlar spam olmuyor diye. Hayvanlar demişim. Canavarlar. Niçin böyle oluyor? Tekrar söylüyorum. Bilenler yoruma yazarsa çok sevinirim arkadaşlar. Hani yoksa seriyi burada bitirmek zorunda kalacağım. Hani seriyi bitireceğim. 3 bölümde seriyi bitireceğim arkadaşlar. Yapacak başka bir şey kalmadı. Sadece bunları falan gezeceğiz yani. Bu şekilde bitirmek istiyorum hani. Daha fazla hayvan bulamazsam. Çünkü hani geceleri hep böyle geçirmek zorunda kalıyorum. O da sıkıntı oluyor. Ben ayarları da göstereyim. Ayarlar şu şekilde. Şunu atsak da olur. Şu destroy blockmuş. Hangisi olabilir arkadaşlar? Bilenler lütfen söylesin. Hani hayvan olmayınca böyle her gece böyle olmak zorunda kalıyor. Bu da bana sıkıntı çıkarıyor. Şunu kapatalım ya. Ben alışkın değil. Aa, şeyde sorgudan çıktım yanlışlıkla. Hava da aydınlanıyor bu arada. Evimiz şurada. Camlar falan yaptım işte. Zaten hile olma şansı yok. P'de game mode yazamıyorsunuz arkadaşlar. Kılıç, aa, kılıcın rengi pembe gözüküyor. Kılıç pembe gözüküyor. Neyse. Evin arkasına doğru biraz gidelim ya. İnşallah buluruz bir tane koyun.
Bu arada videodayız. Sonunda açmak istiyorum ben. Gidelim biraz şuraya doğru bakalım, inşallah maden falan buluruz da. Şurada bir delik var ya. Neyse. Bir de şu. Aa. Wow, burası neymiş? Değişik bir şeye benziyor. Kumdan yapılmış. Kale gibi. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar hala bir hayvan yok. Yani burası benim hoşuma gitti. Güzelmiş burası. Hani nasıl getirebilirim hayvanları? Bilenler lütfen. <laughs> Yine söylüyorum ama yorum olarak yazsınlar. Söyleyenlere de şimdiden çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ama dediğim gibi ben survival'ı bitirebilirim hayvan bulmazsam eğer. Ben biraz daha şey yaparım. Bir tane daha koyun bulursam survival'ı devam edecektir büyük ihtimalle. Dünyayı old olarak şey yaptım, hani kurdum. Ayarlardaki old'dan. Acaba infinite mi olmalıydı? Onu da söylerseniz sevinirim. Ya çık artık. Evet, evi kaybettim. <laughs> Gerçekten canım, evi kaybettim. Sağa doğru gidecektim büyük ihtimalle. Evet, gördüm. Devam edelim. Evet, geldik evimize. Ki daha maden falan da yapmadım. Kendi madenimi kendim bulsam. Aşağı doğru kazayım. Zaten survival büyük ihtimalle bitecek burada. O yüzden hani şey yapmaya gerek yok. Şöyle müsrif olalım <laughs> bu bölümde. Belki yeni bir seriye başlarım. Yani oyunu bitirdiğimden değil, fakat şu hayvanlar bulamadığımdan dolayı survival'ı bitireceğim arkadaşlar. Bir tane stick yapıp kazma yapalım. Balta lazım olmaz da yine de yapıyorum. Yani canavarlar yok. Ondan sonra hayvanlar yok. Sadece başlangıçta iki tane koyun buldum. Başka hiçbir şey bulamadım arkadaşlar. Gelelim. Alalım kazmayı şuradan. Aşağı doğru kazalım bakalım ne çıkacak. İnşallah bir şey denk gelir. Yani kolum ağrıdı böyle.
Devam ediyoruz hala. Hala bir şey çıkmadı şu anda. Zorluk derecesi nereden yapıyoruz arkadaşlar? Bir de onu söylerseniz çok çok sevinirim. Allah Allah. Bayağı gelmişiz ya. Daha da inat ediyorum. Evet, şu anda Bedrock'a kadar geldik. Altımız Bedrock. Bayağı taş kastık. Aa, bunun altında ne var? Yine Bedrock varmış. Şu videodakiler için bir tane torç koymuş ya. Ama hani üzülmeyin bu seri bitiyor diye. Belki yeni seriye başlayabilirim. Hani yeni seri dedim. Normal survival'a tekrardan başlayabilirim. Hani inşallah yine şu şey olmasın da. Hayvan ve canavar sıkıntısı olmazsa yeniden başlayabilirim. Bunu 3 bölümde öyle bitirmek yani güzel olmadı. Birinci bölüm başlangıç derim. İkinci bölüm ev artı maden az bir şey. Üçüncü bölümde final yazarım. Yani o şekilde yaparım arkadaşlar. Şu anda video kaç dakika oldu? 8 dakika oldu. Şu an hala bir şey gelmedi karşıma. Şu tarafa doğru gidelim. Yani kömür bile çıkmadı. Düşünün artık ben. Ne yapayım daha? Bedrock'a geldim, daha kömür çıkmıyor. Aşağımız gördüğünüz gibi şu anda bedrock kazamıyoruz. Ama demir bulduk. Evet, seriye devam ediyoruz. <laughs> Aa, demiri kazamayıp da biterse var ya. Of. Abi o şansıma bak ya. Kazma kırılacak neredeyse 1 milyon tane demir buldum. Ha, kırılma ya ne olur. Şunu da kırayım. Evet. O adamsın kazma. Evet arkadaşlar, şu anda 8 tane demirimiz oldu. Yani ben bir gideyim şöyle bir tane daha şey yapayım. Kazma yapayım. Fakat ona uğraşmak istemiyorum şu anda. Bir tane şundan yapacağım. Üşengeçlik style'ı. Şuraya koyacağım ve stick yapıp bir tane kazma yapacağım. Bir tane daha yapayım şundan. Evet. Baltayı neden aldığımızı tahmin ediyorsunuzdur herhalde.
Abi çok iyi oldu bu demir ya. 8 tane demir. Ay şunu kırmaya çalışıyorum. Yanımızda kömür de var. Evet, o da güzel bir şey. 2 tane kazma yaptım şu anda. Aa, redstone da bulduk. Oyunda redstone ha, yoktu galiba. İlk defa ben mi buldum? Kırılmıyor zaten de. Niçin kırılmıyor onu ben de anlamadım. Ama bunu demirle kırmamız gerekiyor. Tamam. Yine redstone. Yine demir. Abi çok iyi oldu ya. Seriye devam ediyoruz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Aba, ay aba ne ya baya. Uf. Demire gel. Ama gerçekten çok mutlu oldum. Yani nasıl demir buldum. Hayretler içerisindeyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 16 tane demirimiz oldu. Artık hayvanlar umurumda bile değil. Demir yeter bana. Demir bittiği zaman seri biter. <laughs> Evet, şu anda çok mutlu oldum. Hani seriye devam edeceğim. <laughs> İnşallah biraz daha demir çıkar ya. Çok güzel oluyor. Şöyle tekrardan. Sağa döneyim. Bu videonun ismini büyük ihtimalle demir bulma yöntemi diye yaparım. Demir bulma yöntemi arkadaşlar gördüğünüz gibi hani stick yapıp torch yapmak istiyorum çünkü stick lazım olacak bana. 8 tane daha şey yaptım. Evet, demir bulma yöntemi arkadaşlar gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde bayağı bir 16 tane yani yaklaşık demir bulduk. Belki daha da devam edebilir bu sayı. Şarja bakmak lazım. 19'daymış daha. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Aa, ben de önümü göremez oldum. Şurada bir tane koyalım. Ya çok güzel oldu bu ya. Aa, redstone. İki tane arkasında bir yerde demir vardı büyük ihtimalle. Yok mu ya? Abi bayağı bir redstone buldum ya. Creative de var mı ya redstone arkadaşlar? Ben bakarım. Olmayan redstone'u buldum.
Şöyle devam edelim. Evet, redstone arkasında bir şey yokmuş. Geri geldiğimiz yere devam ediyoruz. Şuraya bir tane torç koyarak. Şöyle şu şekilde diyoruz. Şerit madenciliği var arkadaşlar. Normal Minecraft'ta. Bunda var mı bilmiyorum. Ama bunda bayağı güzel şeyler. Bu arada videoyu unuttum ben. 13 dakika olmuş. Evet arkadaşlar. 14 dakika 25 saniye ideal olarak videolarımız. Kömür de bulduk. Wow. Bu da çok iyi oldu. Ya video çok güzel oldu bu video ya. İlk baş sıkıcı gelebilir ama galiba 8. dakikadan sonra süper oldu. Maden kaynıyor. Şu anda demir fışkırdı yani. Ne diyeyim, videonun ismi belki öyle koyabilirim. Üst kata nasıl çıkacağım? Zekayı. Şimdi şuraya kapatayım bir tane. Video şu anda arkadaşlar 14 dakika olmuş arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Seriye devam ediyoruz arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay. Esen kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayınız.